Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kiraladığınız kıyafet nasıl kalıcı kalır onu göstereceğim. Öncelikle istediğiniz bir tane kıyafeti kiralamanız gerekiyor. Mesela örnek olarak bunu kiralayıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, ben şu andaki kıyafeti kiraladım. Ve hemen araçların oraya gidiyorsunuz. Hemen gidelim. Burada bir dakika göstereyim, bir gireyim. Burada araba var küçük böyle. Bunu kiralıyorsunuz. Ben bir daha bir kiralayıp geleyim. Ve şu an kiraladım arkadaşlar. Geliyor. Evet, bu size geldi şu an. Buradan çarpıya basıyorsunuz. Yine de çıka basıyorsunuz. Ve sonsuza kadar demeyeyim de oyundan çıkana kadar bu kıyafet sizde kalıyor. Yani oyundan çıkarsanız sizde kalmaz ama süresi yok yani şu anlık. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.